Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Güzel mi? Mutlu musunuz? Ben gayet iyiyim. Ya Calgary'de çok güzel bir yere geldim. Burayı yazacağım. Böyle bir kuş tabiat parkıymış burası. Yazını düşünemiyorum. Yani inanılmaz çok ağaç var etrafımda ama tabii hepsi şu anda yapraklarını dökmüş durumda. Ama çok sessiz, sakin ve burada inanılmaz fazla çeşitte kuşlar varmış. Bazıları böyle geliyor elimize konuyor, işte parmaklarımıza konuyor, omzumuza geliyor falan. Yani baharda havalar iyice ısınınca burası eminim çok güzel olacaktır ve tekrar kesinlikle gelmek istiyorum. Böyle tatlış bir yer. Bu sol tarafta yine göl var, nehir var ama yine donmuş durumda. Sonrasında da ben de böyle bir banka oturdum. Size bir video çekeyim istedim. Konumu da hazırlamıştım aslında ama bugün burada video çekmek çok aklımda yoktu. Böyle gezmeye geldik. Doğaçlama birden ya hadi çekeyim burası çok güzel bir yer diye düşünerek bu videoyu çekmeye karar verdim. Birazcık oynayabilir kamera açım garip olabilir çünkü öyle bir bankın üzerine koydum ve şu an çekimimi yapıyorum. Şimdi bugünkü videomuzun konusu, çok uzatmayacağım dedim, yine 1,5 dakikam böyle geçti. Şimdi bugünkü videomuzun konusu Kanada'daki sosyal yardımlar. Kanada hükümeti tarafından veya eyaletler tarafından da verilen bazı sosyal yardımlar var. Bu yardımlar özellikle Kanada'ya yeni gelenler, geliri yıllık 30 bin doların altında olanlar gibi. Zaten ben şu an sadece başlıkları ve içeriklerini söyleyeceğim. Siz lütfen ilginizi çeken, sizinle ilgili olan konuları detaylıca internetten araştırın. Şimdi ben birkaç araştırma yaptım ama burada hem hükümet tarafından hem de eyalet tarafından ayrı ayrı verilen yardımlar var ve bunlarla ilgili sizin detaylı araştırma yapmanız çok daha önemli olur. Şimdi çok uzatmadan başlıyorum. İlk başta Food Bank'ten başlamak istiyorum. Food Bank, arkadaşlar utanılacak, sıkılacak bir şey yok. Şimdi özellikle bunu ben Türklerde deneyimliyorum. Buraya yeni gelen Türkler daha çok bu tarz konularda çekinebiliyorlar. Biz de aynı şekilde işte. Yani ben de aslında Food Bank'le ilgili bir video çeksem mi ama linç edilir miyim? İşte Türkiye'den Kanada'ya gittiğinizde Food Bank mi alıyorsunuz falan. Yani işte tahmin edebiliyorsunuz, böyle farklı farklı linçler gelebilir ama bunda utanılacak bir şey yok. Yeni geldiyseniz, henüz bir geliriniz yoksa ya da geliriniz belirli bir seviyenin altındaysa, ihtiyacınız varsa bu Food Bank'e başvurabiliyorsunuz. 10 günde bir başvurunuzu yapıyorsunuz internet üzerinden. Size bazı gelir giderinizle ilgili sorular soruyorlar. Bu gelir giderler arasında işte kiranız, yani kişisel bazı sorular soruluyor. Kiranız, çocuğunuz varsa çocuğunuzun giderleri, size herhangi bir yerden devlet desteği geliyor mu gibi bazı sorular var. O soruları doldurduktan sonra eğer uygunsanız uygunluk durumunuza göre size bir Randevu veriyorlar ve o randevu gününde gidiyorsunuz direkt olarak Food Bank'e. Oradan 10 günlük, belki 15 günlük, yani konservelerin olduğu, işte mısır gevreklerinin olduğu gibi gibi böyle bayağı fazlaca sebze, meyve, bakliyatların olduğu bir yardımda bulunuyorlar. Burada sizden bekledikleri kayıt sırasında işte neyi örnek gösteriyorsanız, yani sağlık kartınızı mı verdiniz, pasaportunuzu mu verdiniz, hangi belgeyi örnek gösterdiyseniz, onlara gönderdiyseniz orada da o belgeyi görmek istiyorlar ya da bazen hiç bakmıyorlarmış bile. Bir de size bir QR kod geliyor. Gittiğiniz zaman o QR kodu okutuyorsunuz. Yani gerçekten orada sadece işte evsizler ya da işte çok çok maddi durumu kötü olanlar değil. Yeni geldiniz, çalışmıyorsunuz, gelir durumunuz o kadar iyi değil. Bu yardımdan faydalanabiliyorsunuz. Bu gerçekten insanı şu anlamda motive ediyor. Ben de burada çalışmaya başladıktan sonra, güzel bir para kazandıktan sonra ben de Food Bank'e bağışta bulunacağım. Yani bu tarz bir motivasyon yönü de var açıkçası ve buna başvurmaktan, gidip almaktan çekinmeyin. İlk sosyal yardım Food Bank olarak belirtebilirim. İkincisi Kanada Çocuk Yardımı. Şimdi burada almış olduğum bilgileri sizinle paylaşacağım. Fakat hani benim bir çocuğum olmadığı için bütün süreçlerine ıncığına cıncığına girmedim. Özellikle belli başlı bilinmesi gereken, en azından böyle bir şey varmışı size duyurabilmek adına böyle hani bir araştırma yaptım. Siz lütfen detayına bakın. Şimdi bu Kanada Çocuk Yardımı'nda 18 yaş altındaki çocuklarınız için bundan faydalanabiliyorsunuz. Direkt olarak bu Kanada Çocuk Yardımı'na başvurduğunuzda hemen ödeme şu şartlar altında yapılıyor. Ya Kanada vatandaşıysanız ya da PR kartınız varsa direkt olarak ödeme almaya başlayabiliyorsunuz. Fakat eğer çalışma vizesiyle geldiyseniz, henüz PR'ınız yoksa o zaman 18 ay Kanada'da ikamet etmeniz gerekiyor. İkamet etmeniz gerekiyor. Fakat şöyle düşünmeyin, işte Kanada'ya diyelim ki bir ay önce geldiniz ya da işte bu ay geldiniz. Yine başvurunuzu yapabilirsiniz. Sadece ödemenizi 18 ay sonra almaya başlayacaksınız. Şimdi burada özellikle hani iyice araştırın dediğim nokta şu. Şimdi bir Kanada hükümetinin vermiş olduğu bir destek var. Bu arada hani çocuğunuz kaç yaşında, atıyorum 2 yaşında. 18 yaşına kadar da bu yardımdan faydalanabiliyorsunuz. Sadece aylık ne kadar alacağınızın hesaplanması, siz de bunu hesaplayabilirsiniz. Link bırakacağım aşağıya, oradan hesaplama yapabilirsiniz. Gelir durumunuz arttıkça çünkü size gelecek olan destek de azalacak. Gelir durumunuz eğer, şimdi internetten bulmuş olduğum bilgiler doğrultusunda söylüyorum ben size. Kanada hükümetinin vermiş olduğu çocuk yardımından bahsediyorum. Orada diyor ki aile yıllık geliriniz Aile yıllık geliriniz 34.000 Kanada dolarının üzerinde olursa devletten alacağınız çocuk desteği azalacaktır. Ama 34.000 Kanada dolarının altındaysa devletten tam parayı alacaksınız. Bu da yine internette bulmuş olduğum bilgiler doğrultusunda 6 yaşın altındaki çocuklar için 7437 CAD, 6-17 yaş arasındaki çocuklar için de 6275 CAD olarak geçiyor. Bunlar yıllık ücretler. 4 aylık periyotlarda da verilebilir. Yani 3 kere alabilirsiniz ya da aylık periyotlarda da onun artık detaylarına bakarsınız. Bu Kanada hükümeti tarafından verilen bir de şimdi biz Alberta eyaletinde yaşadığımız için ayrıca ona da bir bakmak istedim. Alberta eyaleti için de ayrı bir çocuk yardımı görünüyor açıkçası. Lütfen onu da araştırın. Tek bir çocuk yardımı bu gibi düşünmeyin. Yani ikisine de bir bakın. İkisinin de çünkü baktığım kadarıyla yazılan ikisinin de ayrı ödemeler olduğu. Alberta eyaletinin ödemeleri Kanada hükümetinin ödemelerine göre biraz daha az ama ne olacak? Yani sonuçta bir destek olacaksa, bir yerden daha bir hani yardım olacaksa ondan da faydalanın. Hem Kanada hükümeti için ayrı araştırın hem de Alberta eyaleti için ayrı araştırın. Benim bu ilk söylediğim 18 ay geçer, 18 ay yaşadıktan sonra alabileceğiniz çocuk ödemesi Kanada hükümeti tarafından verilendi. Eyalet için de yine detaylıca bir araştırırsınız. Böyle de güzel bir tarafı var. Yani burada çünkü şöyle işte birinci çocuk için şöyle, ikinci çocuk için şöyle, üçüncü çocuk için şöyle farklı farklı sonuçta miktarlar var. Bunları da detaylıca bakarsınız. Ama aklınızda ya bunu da unutmuşum ya demezsiniz. Çocuğu olan önce bunu düşünür ama yine de olsun. Şimdi belki ama bunları atlayabilirsiniz. O yüzden iki tane daha yardımdan bahsedeceğim. Bir de bonusum var. Ama o yardım gibi değil. Neyse. Şimdi burada Kanada'da, ay yerim ben sizi ya. Çok güzel ötüyorsunuz. Şimdi Kanada'da spora inanılmaz önem veriliyor. Yani bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim ve özellikle çocukları spora yönlendirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani burada tabii ki çok farklı faktörler var. Belki madde bağımlılığından uzak tutmak, işte daha bir sosyalleşmelerini sağlamak. Çünkü bize göre daha bireysel oldukları için ve maalesef madde kullanımı da yaygın olduğu için ve çok küçük yaşlardan itibaren başladığı için biraz daha uzaklaştırmak adına da spor faaliyetlerine bu kadar önem veriliyor olabilir. Burada çocukları spor konusunda destekliyorlar ve çocuğunuzu eğer bir spora yönlendirdiyseniz burs konusunda da bazı imkanlar tanınıyor. Ama bahsedeceğim şey bu değil. Sosyal yardımda. Şimdi Sports Bank var. Buraya başvuruyorsunuz. Buraya başvurduktan sonra Calgary Flames Buranın aslında sponsoru olmuş ve çocukların spor ekipmanlarını karşılıyor. Yani siz buraya başvuruyorsunuz ve gidiyorsunuz oraya. Diyorsunuz ki işte size soruyorlar. Çocuğunuz hangi sporları yapmayı tercih ediyor? Buz pateni, kayak, bisiklet, farklı farklı spor dallarına çocuğunuzun neye ilgisi varsa onu söylüyorsunuz ve o sırada ellerindeki ekipman doğrultusunda size bunları sağlıyorlar. Kuşa bakar mısınız? Gitti. Arkadaşım çocuğuyla birlikte gitti. İşte kasktır, dizliktir, kayak takımıdır, buz patenidir, onların hepsini vermişler. Bisiklet için de bekleme listesindeymiş. Bisiklet de gelir gelmez size haber vereceğiz ve gelip alabilirsiniz demişler. Bu inanılmaz bir fırsat. Yani çocuğunuz varsa ve yaşı da küçükse spora yönlendirmek için bunu muhakkak değerlendirin. Böyle bir fırsat var çünkü. Yine sporla ilgili bir başka destekten ve yardımdan bahsedeceğim. Bu da Kids Sport. Yine yazacağım buraya bir yere. Bu da 18 yaş altı bir çocuğunuz var ve onu Calgary'ye yeni geldiniz. Öyle örnek vereyim. Yeni gelmenize de gerek yok ama yani. Calgary'de, Kanada'da yaşıyorsunuz. Çocuğunuzu bir spora kayıt ettireceksiniz. Yeni bir şeyler öğrensin istiyorsunuz. Ve tabii ki bir kayıt masrafı var. Fakat bu Kids Sport diyor ki siz kaydınızı yapın, faturanızı bize gönderin. Biz 250 ile 500 dolar arasında hibe sağlayacağız size. Yani çocuğunuzu diyelim ki 300 dolara kayıt yaptırdınız o spor salonuna ya da spor eğitimine. Sonrasında faturasını gönderip o ödemiş olduğunuz parayı geri alabiliyorsunuz. Fakat bunun limiti burada internette gördüğüm kadarıyla bir bakarsınız ama yine güncel bilgileri almak için bunları araştırın. Dediğim gibi ben sadece size hani aklınızda böyle bir şey kalsın diye bunları anlatıyorum. Detaylarını lütfen iyice bakın. 250 ile 500 dolar, bu yıllık tabii ki söylediğim miktar. Hani aylık bir ödeme değil ama zaten ödemelerde atıyorum 500-600 dolar iyi bir buz hokeyine kayıt yaptırdınız, işte kayak okuluna kayıt yaptırdınız diyelim ki. Sonrasında da oradan siz de bir bu anlamda destek alabiliyorsunuz. Bunun da yine adını yazacağım buraya. Bir de bonus dediğim de şöyle, Canoo diye bir uygulama var. Canoo, onu da yazacağım. Bu da PR kartı olanlar için aslında kullanılabilir bir uygulama. Şöyle, şimdi bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bir yıl geçerlilik süresi var ve bu uygulamanın anlaşmalı olduğu yerlerden bir yıl ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Yani bunun içerisinde kültürel gezeceğiniz müze yerleri ya da doğa alanları, park yerleri, normalde ücret verilen, ücretli girişi olan yerlere bir yıl boyunca ücretsiz giriş yapabiliyorsunuz. Bu bilgiyi özellikle vermek istedim çünkü ben bu bilgiye Kanada'ya gelmeden bir YouTube kanalından ulaştım. Sonra dedim Kanada'ya gittiğimizde dedim bu uygulamayı indireceğim işte ve Hani kullanmaya başlayacağım. Daha kullanmaya başlamadım <laughs> ama neyse indirdik, ona da başlayacağız. Biraz havaların ısınmasını bekliyorum açıkçası. Daha bir faaliyetlerde bulunayım diye. Ama bu da böyle bir uygulama. Belki bilginiz yoktur, PR'ınız vardır, Kanada'ya geleceksinizdir, Kanada'ya gelmişsinizdir. Bunu değerlendirmek isterseniz uygulamayı indirdikten sonraki bir yıl boyunca aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bunun haricinde ya ben daha burada çok yeniyim. 4 ay oldu ve inanın daha bilmediğim eminim birçok yardım da vardır. Sadece hükümet tarafından karşılanan değil, aynı zamanda sosyal kurumlar tarafından da karşılanan yardımlar olabilir. Şimdi geçen bir arkadaşımdan duydum. İşte Career Hub diye bir uygulama var, bir web sitesi var ve oraya kayıt oluyorsun. İşte oraya kayıt olduktan sonra seni görüşmeye çağırıyorlar. Burası daha çok seni nasıl iş bulabilirsin, iş görüşmeleri, mülakatları nasıl verimli geçirebilirsin gibi bilgi aktarımı yapıyor. Ve bir de mülakata gittiğinizi kanıtlarsanız gideceğinizi ya da işte şu tarihte şu elinizde bir belge olursa size mülakatta giyeceğiniz kıyafetler için bir çek veriyor. Eğer arabayla gidecekseniz benzin paranızı ya da otobüsle gidecekseniz bilet paranızı veriyor gibi bir bilgi aldım. Ama bunu henüz değerlendirmedim. Sadece bir kayıt oluşturdum. Gerçekten de mail attılar. Form göndermişler. Onları dolduracağım. Sonra onlara göndereceğim. Onlar da görüşmeye çağıracakmış. O zaman daha detaylı öğrenebileceğim ama böyle de bir işte iş arama konusunda da onu da yine yazayım. Siz de bir detaylı araştırırsınız. Ah, ayağım uyuştu. Bir dakika. Ay, hava da çok güzel. Hava da çok güzel diyorum, sonra bana kızıyorsunuz. Geçen biri yazmış. Sizin videolarınıza inandık, yarım kolla geldik. <laughs> Burada işte dizimize kadar kar var diye. Evet, geçen hafta böyle full kar yağışıyla geçti. Ya geldiğimden beri hiç bu kadar aralıksız kar yağışı görmemiştim. İnanılmazdı. Ama şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, bakın güneş var, üşümüyorum, titremiyorum. Yani üşüsem dışarıda video çekim yapmam, işte değişiyor. Yani psikolojimizi de etkiliyor. Bir böyleyim, bir böyleyim, bir karamsarım, bir iyiyim. Suçlusu ben değilim. Hava kesinlikle. Bir de mesela Wins'ten bahsetti. Benim gönüllü olarak çalıştığım yer aslında ama benim bu konuyla ilgili bilgim yoktu. Bunu da arkadaşım söyledi. İşte yeni geldin. Ondan sonra yine genel destek formu gibi bir şey dolduruyorsun ve oradan sana işte Wins'ten alışveriş yapabileceğin, ilk aşamada evini kurarken sana yardımcı olabilecek bir hediye çeki veriyorlar gibi. Yani çok farklı ve çok fazla farklı alanlarda destekler olabiliyor. Çok iyi araştırmak ve çok iyi irdelemek, hani incelemek gerekiyor. Ben de böyle duydukça araştırıyorum ve sizinle paylaşıyorum açıkçası. Ya kuş bekliyorum. Kuş böyle gelsin de bir konsun, videonun kapanışını onunla yapayım istiyorum ama Uçak gidiyor. Annemlere selam söyle. Ay bu arada cildimdeki sivilceler maşallah diyeyim, yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Eğer şöyle bir iki hafta daha bekleyeceğim. Eğer tamamen giderse ve ciddi oranda azalırsa sizi biriyle tanıştıracağım. Çünkü benim cildime iyi gelebileceğini düşündüğü ürünleri o tavsiye etti. Ama şu anda tanıştırmak istemiyorum. Bir etkilerini göreyim. Ondan sonra bir sizinle tanıştırırım. Bana önermiş olduğu ürünleri sizlerle de paylaşırım. Konuşuruz. Şimdi Kanada hükümetinin vermiş olduğu sosyal yardımlardan bahsettik. Ama dediğim gibi bunlar benim şu an için bildiğim yardımlar. Sizin başka bildikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Başkaları da faydalansın, okuyanlar da faydalansın. Bir de buranın kazları meşhur. Canada Goose diye de çok ünlü markaları da var zaten. Fiyatı da oldukça yüksek. Sürekli kaz. Ben hayatımda bu kadar kaz görmedim. Yani hani martıya çok alışkındık Türkiye'de. Martı, güvercin. Burada da kaz var sürekli. İlginç geliyor bana. Dediğim gibi yani siz de yorumlarda iletin lütfen. Ben de araştırayım, öğreneyim. Okuyanlar da araştırsınlar, öğrensinler. Başka bir video öneriniz olursa onları da yorumlara yazın. Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Onu da buraya yazacağım. Bugün için anlatacaklarım bu kadar. Yani daha konuşmak istiyorum çünkü buranın enerjisi bana çok güzel geldi. Ama sizin de kafanızı şişirmek istemiyorum. Büyük bir ihtimalle ilerleteceksiniz. O yüzden <laughs> bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.